Evet dostlar, ödül maması kazanmak kolay değil. Paketi açmaya uğraşan zil. İki buçuk saattir paketle uğraşıyor.
Zili. Kızı.
Ne oldu kızım? Açamadın mı? Başlarım böyle ödül mamasına diyor. İşkence maması oldu bu diyor şimdi. Ne olmuş kızım? Hep avcumuzdan alırken kolaydı değil mi? Şimdi onu açmak için uğraşıyorsun. Hadi bakalım. <laughs> Açtı şaka maka. <laughs> Evet, sonunda başardı.